Artık öyle bir döngüye geldik ki tüm marketin hepsi resmen meme coinlere kaldı. İşte Pepe, Shiba, Doge, WIF, Floki vesaire böyle gibi coinlere kaldığı için hep sorduğunuz için Pepe'de Pepe, hocam Pepe analizi, hocam Pepe ne olur, nereye gider, nereden yükselir vesaire de vesaire. Bakın arkadaşlar, bir önceki videoda 0-100 bölgelerinden bahsetmiştik. Hatta 0 şu 800 bölgelerinden, şu dip sarı bölgelerden, çizdiğimiz bölgelerden özellikle Telegram'da 10 defa belki belirttim. Profildeki linkten Telegram'dan bakabilirsiniz. Bu bölgenin önemli ve bu bölgenin arzı çok önemli olduğunu söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Şimdi arkadaşlar paylaştığımız yerden resmen 2x yaptı. Yani 10.000 dolar atsaydınız 20.000 dolar, 100 dolar atsaydınız 200 dolar, 1000 dolar atsaydınız 2000 dolar para kazanmış oluyordunuz sadece spotta. Şimdi peki bazı arkadaşlar diyor ki hocam Pepe 10 dolar, 5 dolar, 1 dolar olur mu? Ben böyle büyük bir beklenti içerisinde değilim Pepe için. Özellikle işte 1 dolar, 5 dolar, 10 dolar gibi büyük bir beklenti içerisinde değilim. Zaten yükselişini yapacağını yaptı. Çok güzel noktalara yükseldi. Hani bundan sonra üstüne koyarsa tabii daha güzel olur ama market için şu an meme coinlerde çok güzel fırsat hareketlerini görüyoruz, görmüyoruz değil. Özellikle Solana ağındaki meme coinlerin yaptığı hype, yaptığı yükselişlerin haddi hesabı yok. Kimi bazı altcoin'ler bazen günde %200 yapıyor, %300 yapıyor. Bazıları rug yiyor, hiç yükselemiyor. Ama yine de dediğim gibi bu gibi coinler çok volatilitenin yüksek olduğu coinlerdir. Tehlikelidir, sıkıntılıdır. Hep sizlere diyorum. Uzak durmaya çalışın, uzak durmaya da devam edin. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam Pepe'de yeni fiyat hareketi nereye kadar gider? Arkadaşlar şu an baktığınız gibi teknik analizde grafik boş. Yani diyeceğimiz nokta nedir? İşte 0.15'lere kadar büyük bir düşüş, ondan sonra accumulation dediğimiz noktaya girerse eğer, hani tekrardan buradan yeni bir range high çizerse yeni bir yükseliş bölgelerini 0.300'lere kadar bekleriz. Ama şu anlık için fiyat hareketlerine baktığımızda dediğim gibi 0.15'lere kadar, düz sıfırlarla söyleyeyim ki daha iyi anlamanız için 0.15'lere kadar tekrardan detaylı bir şekilde fiyatın düşebileceğini öngörüyoruz. Genel marketin sergileyeceği performansla beraber tabii ki altcoin'ler de buradan etkileniyor. Özellikle altcoin'lerin olduğu hype döneminde yükselişlerin ardı arkası kesilmiyor. Tabii bunlardan bir tanesi de Pepe. Şimdi yeni arkadaşlar eğer alım yapacaksa benim bölgem benim için 0.15 bölgeleri gayet de güzel bölgelerdir. Hatta 0.100'lerde değerlendirilebilir bölgeler. Satış için parçalı %50 kar satış, ondan sonra tekrardan %50 25'lik kar oranlarıyla satış oranlarınızı yapabilirsiniz Pepe için. Ben bunları öngörüyorum. Hani boğada eğer derseniz hocam yok ben hodl yapmak istiyorum. Hodl modl yapmayın arkadaşlar. Yükselişte riskinizi düşürün, düşüşlerde riskinizi yükseltin. Bu kadar basittir. Bunu yaptığınız sürece bence çok güzel para kazanabilirsiniz. Özellikle market making dediğimiz noktalarda range'in tekrardan fiyat accumulation, break of structure gerçekleştirdiği bölgelerde sizler de tekrardan yeni fiyatlara dahil olabilirsiniz. Pepe için öncelikle bunu söylemek gayet de makbuldür. Şimdilik daha fazla inanın ekleyebileceğim hiçbir şey yok. Daha fazla burada söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Meme coin'ler hype'ını gerçekleştiriyor. Bence kasanız mesela 10.000 dolarsa bu coin'e 100-200 dolar atın kalsın. Fazla da öyle büyük paralar atmayın çünkü üzülürsünüz. Bu coin bir günde %300 düşse aman aman büyük bir düşüş gerçekleşir. Gerçekleşmez demeyin. Luna Launch olayını hatırlayanlar bilir. Kulağınıza küpe olsun, bilmeyen arkadaşlar Launch olayını profildeki linkten YouTube kanalından tekrardan izlemeye çalışsınlar. Sevgili arkadaşlar, daha fazla ekleyebileceğim bir şey yok bu videoda Pepe için. Not eklemek istiyorum. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Şimdilik Pepe için genel geçer durum budur. Daha fazla detaylı bir şey olursa zaten sizlerle paylaşırım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yeni videoları görmeniz için takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın.